Evde kal, sokağa çıkma, Ramazan, bayram derken evlerde üç beş kilo aldık. Ve Nisan ayında yapılan araştırmada dünya nüfusunun yüzde elli beşi yedi ila on kilo arasında bir artış göstermiş. Yemişiz yani, evde kalarak yemişiz. Bayramdan sonra yaz geliyor ve artık bu evlerden çıkma zamanımız geliyor. Biz de bir Haziran'ı bunu düşünerek bir Haziran'a altıncı grubumuzu açıyoruz. Neyin? on günde kilo kontrol maratonunun altıncı grubunu açıyoruz. Ee, biraz sana bu on günde kilo kontrol maratonu hakkında yine tekrarlayayım. Defalarca anlattım ama tekrar bu videomda da anlatayım ne olduğunu. Belki ilk kez dinliyorsundur. İlk kez rast gelmişsindir. Bir defa on günde kilo kontrol maratonu öncelikle sekiz kişiden ve bir takım kaptanından oluşuyor. Takım kaptanı benim. Benzersiz bir öğün planlamasıyla birlikte on gün seninle yol alıyoruz. Her gün takip ediyoruz, her gün tartılıyoruz ve her on güne özel bir planlamayla devam ediyoruz. Grup sinerjisi var ve her günde günün birincisini seçiyoruz. O günün en iyi sonucu alana bakıyoruz. Su tüketimine bakıyoruz. Su içme alışkanlığı kazandırıyoruz. Sen ne alacaksın peki bu on günde? Bir defa V I P koçluk alacaksın bu on günde. Seninle birlikte e, bu on gün içinde birkaç defa da özel e, senin beslenme programını gözden geçiriyoruz. Benzersiz bir öğün planlaması var ve altıncı grubun içeriğini olduğu gibi değiştirdik. Her on, her on günün e, içeriğinde her güne özel bir planlama koyduk. Beslenme tüyoları alacaksın, koçluk bilgileri alacaksın. Beslenme bilgileriyle bundan sonraki yolunda nasıl temiz besleneceğini de öğreneceksin. Detoks tarifleri vereceğim. Fit tarifler, grup sinerjisi ve gerçekten üç beş kilonu kontrol edeceksin bu grubun içinde. Peki nasıl başlıyorsun? Öncelikle bana mesaj atıyorsun ve katılmak istediğini söylüyorsun. Sonra ben sana bir değişim formumu gönderiyorum. O formumu doldurarak benim seni aramamı bekliyorsun. Sonra seni aradığımda minimum bir paketle de başlayabilirsin ya da senin ihtiyacına göre belirlediğim bir programla da başlayabilirsin. Ama tüm bunları alabilmen için seni şirketten, yani Herbalife Nutrition firmasından ayrıcalıklı müşteri haline getiriyorum. yüzde on beş ile yüzde otuz beş indirim dilimleri arasında şirketten ürünleri alma hakkı veriyoruz. Ve aynı zamanda da bizden de grup olarak bizim kendi takımımızın yaptığı destek puan sisteminden de yararlanma imkanı buluyorsun. Ve E, grup kolajında yerini alıp başlayacağımız gün olan bir Haziran'ı bekliyorsun start almaya. Peki bu kimler için? Kararlı, hedefli, eğlenceli, üç beş kilosunu e, kontrol etmek isteyenler için. Şimdi sana meydan okuyorum. Sen bana on gününü ver. Sana neler başaracağını göstereyim. on günde sana neler yapabileceğini göstereyim. Var mısın? O zaman bana ulaş. Nasıl ulaşacağını biliyorsun.